Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile beraberiz. Bize bu ürünü tedarik eden telefonaksesuarı.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ve güzel ürünlerle buluşturmaya devam ettiği için. Lenovo markasına ait AirPods kulaklığın kutu açılışı ve incelemesini yapacağız. Model numarası QT82 arkadaşlar. Bu ürünün beyaz ve siyah rengi mevcut. Bir YouTube'da ben baktım, herhangi Türkiye'de çekilmiş bu ürünle alakalı bir video göremedim. İlk defa biz çekiyoruz büyük ihtimal ürünü. Beyaz ve siyah rengi var. Yurt dışı yabancı sitelerde siyah rengiyle ilgili bir video gördüm. Ürün kutusunda arkasında spesifik özellikler yer alıyor arkadaşlar. Ürün neleri sunuyor hep birlikte bakalım. IPX5 sıçramaya ve toza karşı duyarlılığı var. Bluetooth versiyonu 5, in-ear özelliği mevcut. İki kulak, sağ ve sol kulakta 3.7 volt 40 mAh kapasiteli pil var. 5 volt 500 amper toplam şarj oluyor arkadaşlar. 10 metre çekim alanı var. 80 saat standby süresi, 2 saat şarj süresi arkadaşlar. 6 müzikte ve konuşmada 6 ile 8 saat arası kullanım sunuyor bize. Ölçüleri yazmış. Her 5.5 gram her kulaklık için black ve white rengi var diye yazmış arkadaşlar kutunun üzerinde. Kutu olduğu gibi Çince. Evet, siyah renginde de aynı bilgiler mevcut. Şöyle ürünü açalım. Evet, şimdi ürünü şöyle beyaz olan versiyonunu kutudan çıkartalım. Kutu içerisinde bir adet kullanım kitapçığı çıkıyor arkadaşlar. Çince, diğer tarafı İngilizce arkadaşlar.
Evet. Ürün içerisinde 4 adet yedek silikon, kulak silikon, 1 adet tip C kablo ve ürünün kendisi arkadaşlar. 42 gram ağırlığında. Kulaklığın her biri 4.17. Evet, iki kulaklık 8,5 gram ağırlığında. Kulakları incelediğimizde Apple AirPods Pro'ya benziyor arkadaşlar. Şurada bir dokunmatik alanımız var. İki tarafta şurada bir led bildirim bağlantı için. Şurada mikrofonumuz, şurada şarj pinleri. Case üzerinde herhangi bir buton bulunmuyor arkadaşlar. Şurada bir tip C giriş alanımız var. Şarj için. Şuradan şarj kablomuzu takarak dolum yapabiliyoruz. Evet, kulaklığı çıkardığımızda iki kulaklıktan bir tanesiyle eşleşiyor arkadaşlar. O eşleşen kulaklığa da bağlantı yapıyoruz. Şimdi telefonumuza da bağlayacağız. Testini yapacağız. Siyah rengini de şöyle açalım arkadaşlar. Piyano black bir tasarım var arkadaşlar.
Evet, beyaz olan versiyon 41.95 ağırlığında. Siyah olan versiyon 41.30 ağırlığında arkadaşlar. Plastik ile alakalı burada bir durum var. Kullanılan malzemeyle alakalı. Evet arkadaşlar, şimdi kulaklığın beyaz olanla telefonumuzla eşleştirip evet arkadaşlar, Bluetooth eşleştirmesini hep birlikte yapalım. Evet. Lenovo QT8 diye telefonumuzda çıktı arkadaşlar. Şöyle eşleştirmek için basıyoruz. Kişilere ve çağrılara erişime izin vereceğiz. Evet, connected diye bir ses duyduk arkadaşlar. Bağlantı yaptı. Şimdi telifsiz bir müzik açacağız. Ses kalitesini hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Evet, şimdi ses kalitesini bir dokunmatik bildirim alanı çok iyi çalışıyor arkadaşlar. Bunu size söyleyebilirim.
Tiz ağırlıklı sesler veriyor. Bas biraz zayıf. Arkadaşlar ses kalitesi daha iyi olabilirdi. Yani ben biraz ses seviyesini açıkça düşük buldum. Şimdi şöyle bir test edelim. Ses DB çıkışını. 80-82 dB'ye kadar ses çıkışı veriyor arkadaşlar. Müzik, enstrümantal sesler iyi. Tiz sesleri ağırlıklı. Bas biraz zayıf arkadaşlar. Daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Dokunmatik bildirim alanı oldukça iyi çalışıyor. Şöyle gördüğünüz üzere. Basılı tuttuğumuzda sesli asistan ileri geri çalışıyor arkadaşlar. Gayet iyi. Mikrofon kalitesiyle ilgili daha önce izlediğim videolarda gürültülü ortamlarda sesin mikrofonun kalitesinin iyi olmadığını söylüyor. 13 milim olarak gözüküyormuş ama kutu içerisinde özelliklerinde ama ses kalitesinin mikrofon ses kalitesinin iyi olmadığı söyleniyor arkadaşlar. Testleri izledim. Daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Ama işte Lenovo IPX5 sertifikaya sahip, tip C ile hızlı şarj olabilen güzel bir kulaklık üretmiş. Fiyat bandı da oldukça uygun. Siyah ve beyaz rengi var. Alınabilecek bir ürün. Ama ben çok iyi ses kalitesi, çok iyi müzik dinlemek istiyorum, basları, tizleri çok iyi duymak istiyorum diye almak istiyorum diyen arkadaşlar için uygun olmayacağını sesi net olarak söyleyeyim arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Lenovo QT82 kutu açılışı ve incelemesini yaptık. Bize bu ürünü tedarik eden Telefon Aksesuarı Kom'e çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ürünlerle buluşturduğu için. Yine yeni ürünlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.